Teknobiyotik T V ve teknobiyotik nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Dark markasının N on kasasını tanıtacağız. Upper Mid Tower olarak geçen Mid Tower'ın üst seviye boyutlarını, yani sınırlarını zorlayan boyutlarda olan Dark N on, rakiplerine göre daha geniş bir iç hacim sunuyor ve aynı zamanda sahip olduğu beş adet on iki santimlik fan sayesinde dördü mavi ledli olmak üzere hem kasanızı aydınlatıyor hem de kasanızı etkili bir şekilde soğutuyor. iki adet fan kontrolcüsüyle de maksimum soğutma ve minimum ses arasında hızla geçiş yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Manyetik üst fan filtresi de kasamız durağan haldeyken üzerinden toz almasının önüne geçiyor. Bu anlamda da kasamızın daha içinin temiz olması ve uzun vadeli kullanımda sistem parçalarımızın da daha verimli soğumasını sağlıyor. Aynı şekilde ön panelde bulunan iki adet on iki santimlik mavi ledli fanın da önünde mesh ızgara ve fan filtresi bulunuyor ki bu da önden gelen soğuk havanın temiz bir şekilde kasanın içine gelmesini sağlıyor. iki X U S B üç sıfır, iki X U S B iki sıfır ve üst tarafta bulunan fan kontrolcüleri ses ve mikrofon girişiyle kasanın üst panelinde bağlantı sorunu yaşamayacağınızı da kolaylıkla söyleyebiliriz. Güç kaynağı ve sabit disklerin kasanın işlemci ve anakart gibi bölümlerinden ayrılmasını sağlayan kabin tarzı tasarım sayesinde güç kaynağınız ve disk ısınızdan sisteminiz asla etkilenmeyecek. bin yetmiş yedi santimetre karelik dev yan penceresi sayesinde ve içinde bulunan dört adet ledli, mavi ledli fan ile kasanızın arkadaşlar içini de ışık şöleniyle beraber canlı olarak izleme şansına sahip olacaksınız kullanım sırasında. Dark N on'un vidasız disk montaj aparatı sayesinde üç buçuk inç disklerinizi kolayca özel slotlarına hiçbir vida ve montaj aparatı kullanmadan takabiliyorsunuz. Bunun yanında üç adet S S D desteği olduğunu da kasanın unutmamamız gerekiyor. Bir tanesi anakartın arkasında bulunan bölümde. Bu bölüm sayesinde de sistem diskini arkadaşlar gizlemiş de oluyorsunuz. Yani sisteminizin işletim sistemini içerecek olan S S D'yi eğer kullanırsanız kasanızın arka tarafında yer alıyor. Hiçbir şekilde donanımların olduğu bölümde sizi rahatsız etmiyor. Kasanın bir diğer özelliği ise kablo toplama boşluklarının çok miktarda olması. Dolayısıyla kasanızın anakartınıza bağlantıları, ekran kartına güç bağlantıları gibi kabloları e, kasanın arka tarafına, yani gözükmeyen kısmına atarak orada saklayabiliyorsunuz. Bu da etkili bir hava akımı sağlamak için oldukça önemli. kırk bir santim V G A ve on altı santim işlemci soğutucusu desteğiyle Dark N on Mid Tower veya Upper Mid Tower sınıfında, yani Mid Tower'ın en üst boyutlarına göre arkadaşlar neredeyse takamayacağınız ekran kartı ve soğutucu yok diyebiliriz. Çünkü kırk bir santim bir ekran kartı için çok ekstrem bir boyut.
E, dolayısıyla takamayacağınız bir ekran kartı yok. on altı santim ise neredeyse yüzde doksan doksan beş oranında piyasadaki bütün kule tipi soğutucuları takabileceğiniz anlamına geliyor. Bu anlamda kasanın bir diğer artısı da yine Dark'ın, e, W iki yüz kırk gibi sıvı soğutmalarını iki çarpı yüz yirmi santim, yani toplam iki yüz kırk milimetrelik büyük sıvı soğutmalı radyatörlü sistemlerini de takabilmenizi sağlıyor. Bunu dilerseniz sıvı soğutmayı üst tarafa, dilerseniz kasanın önündeki bölüme takarak Dark N on'la etkili bir sıvı soğutma performansı da yaşamanız mümkün. Dark N on kasayı sizlere özetleyecek olursak, full mesh ön paneli, dört adet mavi ledli fanı, bir adet arka taraftaki egzoz fanı ile toplam beş fanla dolu olarak geliyor olması size etkili bir soğutma sağlıyor. Aynı zamanda iki x fan kontrolcü, yani iki adet fan kontrolcü sayesinde kasanızı minimum ses ve maksimum performans arasında kolaylıkla geçiş yaparak komuta edebiliyorsunuz. Bunun yanında kırk bir santimlik V G A ile sığamayacak bir ekran kartı neredeyse yok diyebiliriz. on altı santim işlemci soğutucusu desteğiyle de kule tipi soğutucuları da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Toplam dört adet U S B portunun kasanın üst tarafında olması ve bunların iki adedinin U S B üç sıfır olması da kasanın ön paneline kolayca erişmek isteyen ve bağlantılarını kasanın arkasına eğilmeden yapmak isteyenler için ideal. Tüm bunların yanında Dark N on'un üç x S S D desteği ve kablo toplama yuvaları, işlemci soğutucusunun kolay montajı için anakartın arkasındaki plakanın kesik oluşu gibi özelliklerini de saydığımızda bir de bunun üstüne manyetik filtre, çıkabilen üst manyetik filtresi ve kasanın altındaki power supply filtresini değerlendirdiğimiz zaman, e, kasanın neredeyse mid tower'da rakip sayısının çok az olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle sade ve şıklıktan ödün vermeden içinde bir canavar beslemeye hazırsanız kasanızın sizin için doğru tercih Dark N on olacaktır arkadaşlar. Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V olarak videolarımızı takip etmek istiyorsanız kanalımıza üye olabilir ve paylaşarak bizlere arkadaşlar destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'de görüşmek üzere.